Sağlıklı bir bebek, sağlıklı bir gelecek demek. Bu sloganla, bu inançla yine TOBB ETÜ Hastanesi'ndeki beş Sütü programımıza başlıyoruz. Yasemin Hanım, konuklarımızı ve konularımızı tekrar hatırlatabilir miyiz?
Evet, bugünkü konuğumuz, konuklarımız e, Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi'nden Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı e, ve Yenidoğan Uzmanı e, Yelda Mumcu ve Yenidoğan Yoğun Bakım Sorumlu Hemşiremiz Burçin Özdemir Güneş. Konumuz Yenidoğan Sarılığı.
Yelda Hanım, size de çok şey borçluyum. Doruk doğduğunda üç hafta süren, bumerang gibi süren e, yenidoğan sarılığını yaşamış bir anne olarak bu konuyu daha çok gündeme getirmek istedim.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, sarılık nedir, neden olur? Annelerimizi biraz aydınlatabilir miyiz?
Evet. Ee, sarılık, e, bilirubin e, denilen maddenin e, kanda yükselerek e, bebeğin e, gözlerini ve cildini e, sarı renge boyamasıyla ortaya çıkan klinik bir durum. E, bu e, yeni doğan döneminde bizim çok sık karşılaştığımız klinik bulgulardan biri.
Yüzdesel bir şey var mı? Çok sık derken?
Evet, evet. Şimdi vaktinde doğan bebeklerin e, yaklaşık yüzde altmış yetmişinde e, prematür olarak doğmuş, yani haftası biraz düşük bebeklerin ise yaklaşık yüzde seksen doksanına yakın.
Çok yüksek.
Evet, evet. Yeni doğan döneminde sarılık görüyoruz. İlk bir hafta içerisinde hastaneye başvuruların en sık nedeni ve yatışların en sık nedeni de genellikle bu yeni doğan sarılığı oluyor.
Hı hı.
Evet.
E, fizyolojik ve patolojik sarılık nedir? E, sitemizde biriken soruları e, yanıtlarsak.
Evet. Hı hı. Şimdi fizyolojik sarılık en sık gördüğümüz sarılık zaten.
Hı hı.
Ee, yani çocuğa zarar vermeyen bir sarılık. Genellikle bebek doğduktan sonra ikinci gün içerisinde başlıyor. üç dört günde maksimum düzeye ulaşıyor. Ee, ve e, bir hafta on günde kendiliğinden geçiyor. Hiçbir tedaviye de gerek duymuyor. Sadece bebeğin iyi bir şekilde beslenmesi gerekiyor. Yalnız bazı şeyler, e, bu fizyolojik sarılığın, e, biraz şiddetli geçmesine neden olabiliyor.
Ne gibi şeyler hocam?
Bunlar, e, mesela eğer, e, bebek ilk kakasını geç yaptıysa, e, anne sütünü biraz yetersiz alıp biraz kilo kaybını fazla yaşadıysa, ilk beş gün çoğu bebek kilo kaybediyor çünkü, onu biraz fazla yaşadıysa, bazen bebeklerin kanı koyu olarak doğuyor, böyle bir polistemi dediğimiz durum varsa, İşte, e, doğum sırasında, e, bazen bebekler sıkışıyor, bir yerlerinde kan birikiyor, ekimoz oluyor.
Hı hı.
Böyle bir durum varsa, biraz haftası sınırda bir, e, doğumsa fizyolojik sarılık şiddetli geçebiliyor.
Hı hı.
Patolojik sarılık biraz daha farklı. O, e, genellikle ilk yirmi dört saat içerisinde, e, ortaya çıkıyor ve hızlı yükseliyor. Genelde saatte işte sıfır beşten hızlı. yirmi dört saatte baktığımızda ise beş birimden fazla bir yükseliş varsa bu patolojik sarılık diyoruz. E, patolojik sarılığın en sık nedeni de yeni doğan döneminde kan grup uygunsuzlukları oluyor. Hani bunu, e, duymuşsunuzdur zaten.
Kan uyuşmazlığını biraz anlatabilir miyiz?
Evet, e, evet, e, kan grubu uygunsuzluğu, e, eğer anne negatif olursa, baba pozi-, bebek pozitif olursa buna R H uygunsuzluğu diyoruz.
Ben bazen karıştırıyorum açıkçası.
Yani anne negatif, bebek pozitif.
Hmm. Ee, baba negatif, anne pozitif olduğunda kan uyuşmazlığı var anlamına gelmiyor.
Olmuyor. Gelmiyor, hayır gelmiyor. Anne negatif, bebek pozitif.
Pozitif.
Bir de bu R H uygunsuzluğu, R H grubuna bağlı uygunsuzluk.
Hı hı.
Bir de A B O uygunsuzluğu diye bir kan uygunsuzluğu var ki biz daha sık bunu yaşıyoruz artık. Bebeklerin, e, annenin sıfır, e, bebeğin A ya da B olması durumunda da, e, patolojik sarılığı görüyoruz.
E, hamilelik esnasında alınabilecek bir önlem var mı bununla ilgili?
E, tabii, e, kadın doğum hekimleri bu, e, bebekleri yakından izliyor. E, anneleri, gebeleri döneminde bir takım kan testleri var.
Hı hı. Hamilelik döneminde.
İşte Coombs testleri gibi, indirekt Coombs gibi.
Hı hı.
E, biz de doğumdan sonra, e, annenin kan grubuna bakarak bebeğin kan grubunu tespit edip riskli bebekler diye bu bebekleri biraz daha yakından sarılık açısından takip ediyoruz tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Burçin Hanım, bebeğin sarılığının arttığını nasıl fark ederiz?
Her bebek az ya da çok muhakkak e, sarılıkla karşılaşır. Sarılık e, göz bebeğin gözde başlayarak e, yüzde, sonra vücutta, sonra bacaklarına inerek yayılmaya başlar. E, biz ailelere şöyle söylüyoruz. E, bebeğin cildini değerlendirirken bir odada floresan altında değil de muhakkak kıyafetlerinden, e, kıyafetlerini çıkara, çıkararak gün ışığından faydalanarak camın kenarına götürüp ayağını tutup bebeğin sıvazlama yöntemi dediğimiz bir yöntemle bebeğin derisini hafif yukarıya kaldırarak cildin altındaki rengin beyaz mı, sarı mı yoksa turuncuya mı döndüğünü e, tespit etmelerini istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer e, cildin altındaki renk sarı ve turuncuya yakın bir renkse muhakkak bize başvurup kontrole gelmelerini istiyoruz.
O zaman şüphelenmemiz gerekiyor.
Bu, bu muayeneyi ne zaman, e, öneriyorsunuz?
Hasta hastaneden çıkar.
Hastaneden taburcu olduktan sonra ne kadar süre bu takibi yapsınlar? Ne kadar süre eğer sarılık yoksa artık olmayacak demektir?
İlk beş günlük dönemde sarılığın en yüksek olduğu dönem. E, hasta taburcu olduktan sonra beşinci günde zaten bize hastanemize kontrole geliyorlar.
Bu süreçte de evde de kendilerinin, e, hızlı bir artış olması sebebiyle kontrolünü bu şekilde sağlamalarını istiyoruz.
Hı hı. Biz herhalde çıkarken bu eğitimi onlara veriyoruz.
Veriyoruz. E, onun dışında bebeğin cildi normal görünebilir ama bebekte uykuya eğilim artabilir, iştahsızlık olabilir, emmede isteksizlik olabilir.
Hekimlerin, hemşiresi.
E, idrar ve gayta çıkışında da azalma olursa yine muhakkak bizimle iletişime geçmeleri konusunda bilgilendiriyoruz.
Şimdi ben yaşadığım için özellikle belirtmek istiyorum. Evimize gittik. Ee, bebek uyanmıyor. Uyanmadığı için emmiyor. Emmediği için yeterli beslenemiyor.
Yeterli beslenemiyor.
Bilirubin artıyor. Bir
Artıyor.
Bir kısır döngü.
circle, bir kısır
Kısır döngü.
Evet.
döngü değil mi?
Evet.
Evet.
Çok kötü bir kısır döngü. <laughs> Hocam, e, sarılık tedavisinin amacı nasıldır? E, amacı nedir ve nasıl ilerler?
Bunun amacı, evet, e, biz hani sarılık tedavisi aslında basit bir yeni doğan hastalığı gibi görünüyor ama e, ciddi yan etkiler yapabiliyor. Bizim amacımız e, sarılığı güvenli sınırlar içerisinde tutmaz. Bilirubin düzeyini öyle diyeyim. E, bu her bebek için işte kilosuna göre, haftasına göre e, ve kan grup uygunsuzluğu olup olmamasına göre değişiyor.
Değişiyor.
Her bebeğin sınırı ve gününe göre değişiktir. Bu güvenli sınırda tutmamızın amacı da yüksek bilirubin düzeyleri bebeğin nasıl gözünü ve cildini boyuyorsa e, e, santral sinir sistemi yani beyin içerisine de kan beyin bariyeri dediğimiz bir bölgeden geçerek e, bebeğin sinir dokusuna hasar verebiliyor. Sinir dokusuna hasar verirse de e, ileride işte e, bebeklerde kalıcı bir takım sorunlara yol açabiliyor. İşte e, nedir? Bazen işitme kaybı oluyor, bazen e, zeka ile ilgili sıkıntılar olabiliyor.
Çok önemsememiz gereken bir konu.
Evet, evet, çok aslında yeni doğanın basit bir hastalığı, yakından izlenmesi gereken bir hastalığı. Çünkü bu güvenli sınırlar içerisinde olduğundan emin olmamız gerekiyor bu e, beyin hasarından dolayı.
Hı hı.
Evet.
Hocam, e, şey, batıl inançlar da var ya böyle sarı, ona da değinelim ne olur.
Evet. E, yani
Yani kültür, e, bunun kültürle
Sarı, sarı yazma.
evet.
alakası olmadığına ben e, eminim.
Evet.
<laughs> Benim annem e, ve kayınvalidem de tutturmuştu. Sarı tülbent.
Evet, şimdi yani onun tabii çok anlamını bilmiyorum ama e, sarı tülbenti bebeğin yanına koyunca hani bebek de biraz
Bir ona değinelim.
Sararmazmış.
sararınca e, sanki hani böyle e, çok e, ona iyi gelecekmiş gibi ya da sarılığı daha az fark ediliyormuş diye e, düşünüyorum ben ama hiçbir ilgisi yok.
İlgisi yok. Bir de şey, anneye e, komposto, kayısı e, kompostosu.
Evet.
O da batıl inanç.
Yok, onların da hiçbir etkisi yok. Bir tek şöyle bir şey var. Hani biz bazen bunu söylüyoruz da e, şimdi tedavisinde de bahsedeceğim ben ışık tedavisi diye bir tedavide.
Hı hı.
Evde de bazen bebeklerin cam kenarına yakın doğal ışık alan bir yere yatırılması hakikaten bilirubin düzeylerinin e, düşmesine e, fayda sağlayabiliyor ki e, zaten ışık tedavisinin ortaya çıkışı Bu şekilde olmuştur. Cam kenarında yatan bebeklerin daha az sarardığı, evet,
Evet, bir uyanık bir ebenin, hemşirenin,
Yasemin Hanım onu anlatmıştı bana. Bir
evet, evet, aynen.
e,
anlatabilir misiniz?
Hı hı.
Enteresan bir hikayesi var.
Evet. Tedaviye geçtik ama hani bu arada öyle, evet.
<laughs> evet, birazdan sizden tedavi dinleyeceğiz.
Ha, evet.
E, uyanık bir e, hemşire cam kenarına yakın yatan bebeklerin e, bu hastalığa daha az yakalandığını keşfetmiş ve bunu kendi kendine denemiş. Bebeklerin yerlerini değiştirerek hastanede elli altmış sene önceden bahsediyoruz tabii.
Kutlarız o hemşireyi.
<laughs> Evet, bence de sağ olsun meslektaşımız.
Hı hı.
E, o sonra e, bunu hekimlerle paylaştıktan sonra bunun ha, bugünkü haline gelmiş.
Evet, geliştirilerek işte fototerapi dediğimiz tedavi ortaya çıktı.
Fototerapiye gelelim hocam.
Evet, şimdi işte bebekler doğuyor, hastanede her gün doktor muayenesi yapılıyor. Ee, biz sarılık kontrolleri yapıyoruz. Siz de hani burada doğum yaptığınız için görmüşsünüzdür.
Burada aldık tedavimizi.
Aletimiz var, evet. Onunla bakıyoruz. Ee, bebeğin sarılık düzeyini fark ettiğimizde kan alıp bakıyoruz. Eğer yüksekse tabii bunu tedavi etmemiz gerekiyor. İlk tedavi bütün dünyada kullanılan ve basit bir tedavi, güvenli bir tedavi, bebeğe hiçbir zararı yok. Fototerapi uyguluyoruz. Işık tedavisi. Belli bir dalga boyundaki, e, ışık bebeğin cildindeki, e, bilirubini alıyor ve vücuttan atılacak şekle, e, dönüştürüyor. İşte dört yüz elli nanometre boyunda gibi. E, özel ışıklar var bunun için.
Ben de endişelenmiştim hocam. O ışık başka ışıklara benzemiyor değil mi?
Evet, benzemiyor. Evet, evet, evet.
Korkmayalım, endişe duymayalım.
E, ama tamamen, evet, onu şimdi söyleyeceğiz, işte gözünü kapatıp soyuyoruz bebekleri.
Göze zararlı zaten.
E, kesinlikle güvenli bir tedavi, bebeğe de hiçbir zarar yok. E, ve hani yıllardır, e, kullanılan, işte kırk elli yıldır ve giderek de geliştirilmiş. Şu anda, e, pek çok hastanede, hastanemizde de çok, e, kaliteli ışıklar var.
Teknikleri. Hı hı.
E, çok kısa süre içerisinde, e, bebeği tedavi edebiliyor. E, bir diğer tedavi yöntemi de özellikle bu kan uygunsuzluklarında, e, kan değişimi uygulanıyor. E, eğer işte, e, bilirubin hızlı yükseliyorsa, patolojikse, e, güvenli, evet, riskli seviyeye geldi ve biz, e, ışık tedavisiyle güvenli sınırda tutamıyorsak o zaman kan değişimi uyguluyoruz.
Hmm. Riskli seviyeye geldiyse.
Biraz tabii invaziv bir yöntem, komplikasyonları olabiliyor ama tabii ki, e, riskleri önlüyor. Şimdiki ışık tedavilerimiz çok güçlü ve çok yeterli. Kan değişim oranlarımız, ben hani uzun yıllardır bu meslekteyim, o kadar çok azaldı ki, evet, çok azaldı.
Düştü mü? Çok iyi. Bu iyi haber.
Tabii, e, bu ışıklarla ve yakın izlem, doğum sonrasında riskli bebeklerin saptanması, hastaneden çıkmadan, e, sık sık işte bu ciltten ölçen aletlerle kontrol edilmesi hakikaten sarılık tedavisinde ve izleminde çok, e, iyi oldu yani son dönemde.
Burçin Hanım, fototerapi alan bebeğin bakımında nelere dikkat etmeliyiz?
E, fotote-
O şey özellikle pardon, o gözlük kaçarsa filan, çünkü bebek çok oynuyor.
Evet, e, fototerapi alacak bebe- bebeğin ailesi, siz de yaşadığınız için biliyorsunuzdur Yadigar Hanım, bir kere çok endişeli geliyorlar. İlk önce e, yani fototerapinin çocuğa hiçbir zarar vermeyeceğini aileye e, biz burada anlatıyoruz. Onları ilk önce rahatlatıyoruz. Daha sonra e, fototerapiye başlamadan önce bebeğin bütün kıyafetlerini çıkarmamız gerekiyor. Yani sadece altında beziyle e, ışık tedavisine başlıyoruz.
Hı hı.
Bu süreç içinde de gözlerine e, göz bantı takıyoruz. Yapılan çalışmalarda kanıtlanmış, e, ya, verilen ışığın gözlere görme açısından hiçbir sakıncası yok. Sadece ışık tedavisinde göz, gözün içinde kuruluğa sebep olduğu için korumak amaçlı gözlerini kapatıyoruz.
Hı hı.
Bu süreçte de zaten takibimizde biz saatlik bebeğin gözlerine kızarıklık, şişlik, ödem varsa e, var mı diye kontrol ediyoruz. Öyle bir durum olursa da bakımlarını yapıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında
Beslenmesi bu esnada nasıl oluyor?
Evet, şimdi ona değinelim.
Fototerapi altındayken bir süre çıkarıyor musunuz?
Sorulmuş zaten sitemizde.
hı hı. E, fototerapi Fototerapi sırasında e, annenin sağlık durumu da uygunsa e, biz bebek dostu ve anne sütü dostu bir hastane olarak anne sütü vermek her zaman taraftarız. Ama e, anne bazen sezaryendan dolayı e, bebeğini hani ışık altında emziremeyecek durumda olduğunda muhakkak yine sağıp anne sütünü veriyoruz. Eğer ki anne sütünün sağlığı yerindeyse ışık alırken bile açık yataklarımız var. Açık yatakta annenin emzirmesini sağlıyoruz. E, beslenmesi çok önemli olduğu için beslenmesini muhakkak belirli periyotlarla ya anneyi emdirerek ya da anne sütünde bir yetersizlik varsa doktorlarımızın istemiyle e, tıbbi gereksinim olduğu sürece mamayla bebeğimizi destekliyoruz. E, bu süreçte e, bebeğin yattığı süreçte e, kilo alımı veya vermesi bizim için önemli. Onu takip ediyoruz.
Düşme ihtimali de olabiliyor değil mi?
Bebekle
Kilosu, kilo kaybı oluyor o dönem.
kilo kaybı, evet, doğumdan itibaren ilk bir hafta içinde yüzde onluk bir kayıp oluyor ama e, onun altına inmemesi için biz takibimizi muhakkak yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ee, hocam göbek bağı çok erken düşmüştü. Ben anımsıyorum Doruk'un.
Ha, evet.
Ee, ışıktan olabiliyor mu o tür şeyler?
Kuruttuğu için olabilir. Ee, bir de evet bazı bebeklerin doğum anında göbekleri biraz ince, e, küçük olabiliyor.
Kuruttuğu için değil mi? Cildi kurutuyor, kurutuyor.
Onlar tabii iki üç günde hemen düşebiliyor.
Işığın da etkisiyle daha çok.
Bir de ışıkta kuruttuğu için biz zaten hep göbeğin e, be- bezin üstünde bırakıyoruz ki kurusun diye. E, bir biraz da ışık alınca tabii erken düşmüş olabilir.
Hızlandırıyor.
Evet, e, normal bir şey yani.
Hı hı hı.
Hı hı.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, annelerimiz eminim aydınlanmıştır e, bu konuda. Ee, önümüzdeki hafta beş sütü söyleşimizin konusu ne Yasemin Hanım? Onu da paylaşabilir miyiz?
Önümüzdeki hafta beş sütü söyleşimizin konusu Doğum ve ağrı, e, anne adaylarının en çekindikleri konulardan biri olan ağrı üzerine söyleşeceğiz. Konuklarımız anestezi reanimasyon bölümünden e, Doktor Gülser Günaydın, anestezi uzmanı ve ağrı kontrol hemşiremiz Hüsne Gümüş Zülkadiroğlu.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, sağlıkla kalın.